Hacet namazı diye bir namaz var mıdır hocam? Diyorlar. Hacet namazı. Hacet. Aslında hacet namazı diye bir namaz yok. Aa, hoca da sapıttı diyecekler. <laughs> Adı hacet namazı değil. Arkadaşlar, farz namazları bellidir. Yani ben ikindi vaktinde namaz kılıyorum. Farz namaz. Bu artık ne namazı kıldın diye sorulmaz. İkindinin farzını kıldın. İkindinin sonrasındaki namazda nafiledir ama ikindiyle beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı bir nafile olduğu için ikindinin sünneti diye geçer. Diğer namazlar kılındığı vakitlere göre duha vakti, işrak vakti, evvabin, teheccüd gibi isimler alır. Bu nafile namaz olarak adları belirtilmemiş bir namaz için, iyi dinliyor musun? Herhangi bir isteğin var. Duanın kabul olmasını istiyorsun. Çocuğunun imtihanı iyi geçmesi istiyorsun. Hastalıktan kurtulmak istiyorsun. Dua edeceksin, iyi dinle. Dua edeceksin. En büyük dua, en büyük yardım namazla olacağı için iki rekat Allah için namaz kıldığında buna hacet namazı diyorlar. Mesela benim çok büyük bir sıkıntım var. Elimi açıp ya Rabbi şundan kurtar beni, bundan kurtar falan filan diyeceğime. Ya Rabbi Bismillah diyorum. Allahu Ekber. Abdestim var tabii. Yarın bir gün abdestsiz namaz kılınır da der bu hocalara. Şu hayızlı hanımlar vesaireler oruç tutuyor da bekliyorum. Her Ramazan zaten ille bir şeytan kuyruğu çıkartırlar. Şeytanlar bağlanıyor ya. <laughs> Meydan bunlara kalıyor ya. Çünkü şeytan ne yapacak? Şeytan giremiyor. Hadis-i şerifle sabit. Şeytanlar bağlandı diyor. Boş mu kalacak? Tabiat boşluk kabul edilmez. Hemen devreye bizim şeytanlar giriyor. Tanıdıklar. Neyse, Allah ıslah etsin. Allah onlara da, birazdan onlara bir şey göstereceğim. Şunu bitireyim. Rejiden rica ediyorum. Mekke-i Mükerreme'de Ten'im, Umre veya Mescid-i Ayşe olarak bilinen bir mescit var. Onun fotoğrafını birazdan ben şunu bitirince verir misiniz? Şu hacet namazı meselesini. Kalkıyorum, namaz kılıyorum. Ne namazı kılıyorum ben? Teheccüd değil, işrak değil, duha değil, farz değil, sünnet değil. Ne namazı? Ben Allah'a yalvarıyorum ya. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, Allah'tan namazla ve sabırla yardım dileyin diyor ya Hazreti Allah buyuruyor ya. Ya Rabbi namaz kılıyorum. Sen benim şu hacetimi de şu namazdaki dualarım hürmetine kabul eyle dediğinde hangi iş için kılıyorsan o namazı, ondan dolayı o namazın adı hacet namazı. Her şey için kılınabilir. Yani Allah'a yalvarmanın en ciddi, en büyük, en faziletli hali namazdır. Çünkü namazdan daha kıymetli bir dua yoktur. Namazdan daha kıymetli bir zikir de yoktur.
Yani zikir olarak namazın haricindeki en faziletli zikir la ilahe illallah'tır. Ama namazla la ilahe illallah mı dediğinde bir adam sabahleyin ahada otursa, alsa eline tesbih, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, mübarek abdestini tutabiliyormuş meğer. Senaryo yazalım. 24 saati deviriyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Gidiyor la ilahe, nefesi la ilahe illallah. 24 saati gece gündüz hiç yemek içmek yapmadan tevhid etse, o bir kere kaçırdığı sabah namazını asla yerini tutmaz. Bir sene öyle tevhid etse yine tutmaz. Bunu aklına iyi koy. Efdalü zikri la ilahe illallah. En faziletli zikir la ilahe illallah ne demektir biliyor musun? O namazdan sonra en kıymetli zikir demektir. Namaz olmazsa zikri nereye bağlayacaksın? Neye benzer biliyor musun? Binlerce tevhid çekmişsin. Arının topladığı binlerce çiçekten topladığı bal olduğunu düşün. Petek yok. Peteği yok arının. Ne olur? En sonunda çatlar. Zaten namazsız bu işlere giren insanlar ya patlıyor ya sıyırıyor. İtikatları bozuluyor. Petek bulamayınca başka yerlerde bal yapmaya kalkıyorlar. O bal da zaten baldan başka her şeye benziyor. Zehir oluyor. Tamam mı kıymetli dostlar? O bal arısı olmaktan da çıkıyor zaten. Eşek arısı yenmez. Onun balı falan olmuyor biliyorsun. Bal arısı bile ayrı bir şerefi vardır. Şu hani atıp tutanlar varmış. Yani yine Ramazan'da niye bu mevzular geldi falan dedim de bazı kanallarda, ki onlara kanal demek çok caiz, kanal yani böyle birçok şeyin aktığı bir yer olduğu için oralarda konuşuyorlarmış bunlar yine, çıkmışlar. Şeytanlar bağlandı, yapamıyoruz bir şey, hadi abi siz çıkın falan diyorlar. Bunları sürüyorlar abi ekranlara. Hayızlı kadın oruç tutabilir. Evet ben bakıyorum Kur'an'dan, baktım ve ben buldum. Kadınlar şunu da yapar, kadınlar bunu da. Arkasından da senin eksik bir yerin yok, sen de kadınsın, kadın hakları falan diyorlar. Oradan da bir gargara veriyorlar. Şimdi sana bir fotoğraf göstereceğim bak. Fazla detaya girmemek lazım. İlmi değil ki bu adamlar. Benim bir teklifim var. Canlı yayında bunu söylemek istemezdim. Hele Kanal D'de hiç söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama bana sorsalar, elimde imkanım olsa, şu ilmi bilgisi sıfır, Arapça bilgisi olmayan bu adamları var ya, Diyarbakır'daki medreselere, Nurşin'e, Bitlis'e, Tillo'ya göndereceksin. 6 ay mecburi orada staj yaptıracaksın. Onlara ceza olarak yeter. Bir bakacaklar ki harfi dahi tanımıyorlarmış meğerse.
O kadar alimin yanında belki pusarlar diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şu fotoğrafa bakar mısınız? Burası Ten'im. Arada virgül var mı bilmiyorum. Hazreti Ayşe Mescidi. Hani o şeyde diyor ya, görüyorsunuz, anlatmama lüzum yok diyor ya. Aa bak, görüyorsunuz. Şimdi bak bu Ten'im veya Hazreti Ayşe Mescidi niye deniyor buraya biliyor musunuz? Mekke'ye gidenler, Umre'ye gidenler çok iyi bilir. Hani umrelerini falan yaptıktan sonra tekrar umre yapmak istediklerinde Mekke'nin dışındaki mikat mahalli denilen biraz böyle 8-9 kilometre dışarıya çıkarsınız. Belki de dolanırsanız 10 kilometre oluyor. Oraya gittiğinizde tekrar ihrama niyet eder, umre yapabilirsiniz. O sınır oraya Mescid-i Ayşe denilmesinin bir sebebi var. Sebebi şu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacca geldi. Hazreti Ayşe annemiz yanındaydı. Fakat muayyen günlerine gelmişti Hazreti Ayşe annemizin. O yüzden tavaf edemedi ve umre yapamadı. Ben baktım Kur'an'a bir emani yok falan demedi tabii. Çünkü Resulullah yanında. Kendisine Kur'an indirilen zat yanında. Anlatabiliyor muyum? Heh. Onlar yanında. Münafık da yok yanlarında. Böyle bir şey kimse saçmalayamaz. Hazreti Ayşe annemizin o günleri, temizlik günleri başladığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme boynunu büktü. Dedi ki ya Resulallah ben şimdi artık dikkat et, namaz kılabiliyorum. Artık o günlerim geçti. Namaz kılabiliyorum. Ama umre yapamadım diye üzüldüm. Üzülme dedi. Şimdi gel ben sana Cebrail'in gösterdiği yere götüreceğim seni. Oraya kadar çıkalım. Oradan umreye niyet et. Gel umreni yap şimdi. Hazreti Ayşe annemizin o muayyen günleri selam olsun üzerine, annemizin bu şekilde konuşmak bile ayıp ama ne yapalım artık? Yani biz başlatmadık bunu. Belki seviyeyi yükseltmiş oluruz Cenab-ı Ayşe annemizle. Allah şefaatine nail eylesin Ayşe annemizin. Ayşe bizim annemiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Resulullah'ın eşleri sizin annelerinizdir. Cenab-ı Ayşe annemiz bizim. Hiç değişmez annemiz. Hani bazen böyle şey programlar oluyor, magazin programları. Annem diye bildim, 30 yaşında acı gerçeği öğrendim, annem değilmiş falan diyor ya. Hiç değişmeyen bir ana Hazreti Ayşe annemiz. O anneyi değiştirmeye çalışanları kenara not et. Dikkat et. Onlar ümmeti ifsada götürürler. Dikkat et. İşte Mescid-i Ten'im deniyor oraya. Hazreti Ayşe annemizin temizlendikten sonra umre yaptığı yer olduğu için Mescid-i Ten'im, Umre Mescidi veya Mescid-i Ayşe. Cevap vermeye lüzum var mı artık? Oluyor muymuş, olmuyor muymuş diye konuşmaya lüzum var mı?
Görüyorsunuz, anlatmama lüzum yok. Dediğimiz işte o Ten'im Mescidine baksınlar da neyin ne olduğunu oradan görsün arkadaşlar. Evet, bak gayet güzel. Cenab-ı Ayşe annemize hatırlayarak neyin ne olduğunu anlayanlar. Tavaf yapamaz, namaz kılamaz. Mataf alanında Kabe'nin etrafında dönemez. Ama mes'ada sağ yapabilir. Orada oturabilir. Civarında bulunabilir. Ve kardeşim hiçbir eksikliği yoktur. Hacda olduğunda Arafat'ta vakfede durur. Haccı yapmıştır eksiksiz. Eksiksiz. Mevzuyu iyi anlayalım. Tuhaf şekilde tartışmayalım. Mevzuya Fransız kalmayın. Sonra başlarsınız aynı onların böyle ayetleri çıkartmaya başladığı gibi bu ayetleri de çıkar. Şunu da çıkar diye. Elinde bir sayfa bile kalmayacak en sonunda.